Böcekler, tırtıllar yedi ürünlerimizi.
Evet.
Başka bir düşüncemiz yok.
Drone'la ilaçlama yapmak. Nereden aklınıza geldi?
Tahmin yürüttük. Yürüttüğümüz tahminler neticesinde buraya ulaştık.
Kaç dönüm arazi var?
500 dönüm arazi yatıyoruz şu an.
500 dönüm araziye. Şu an yapılan ilaçlama ne için yapılıyor?
Tırtıl mücadelesi. Daha az zayiat verebilmek için günlerleri traktörle ezersek çok aşırı bir zayiat olacak. Ama drone'la hem daha etkili mikro ilaç olarak mücadelemizi böyle düşündük.
Şu an kaç dönüm araziye ilaçlama yapıyorsunuz?
500-600 dönüm civarın arazi, hepsi sınır gözetmeksizin hepsini bir kere de atıyoruz.
Karıştır Erkan. Kadraja gir. Çeksinler.
Bahçeyi güzel.
Enes Biçer, Manyas'tan geliyorum ben de drone kullanıyorum.
Evet. Nereden geliyorsunuz?
Manyas'tan, Balıkesir Manyas.
Manyas'tan. Evet. Şu an ne yapıyorsunuz mesela?
Şu an zirai ilaçlama yapıyoruz biz. Böcek ilacı atıyoruz.
Ne kadar atıyorsunuz mesela?
Fiyat olarak genelde
Evet.
Ömer gelir misin?
mahsule göre değişiyor. 40 lira ama buğday, arpa gibi ürünlerde 30'a iniyor. Atış şeyine göre değişir. Ayarlamalara göre değişir. Batarya aslında ne kadar çok gidiyorsa ona göre fiyat belirleniyor. Gidere göre yani fiyat belirleniyor.
Her şeyi kontrol mekanik olarak mı devam ediyor? Sizin kontrol ettiğiniz, müdahale ettiğiniz yer oluyor mu?
Evet. Çok ani sorunlarda manuel müdahaleler edebiliyoruz ama onun dışında her şey otomatik.
Önce
Haritayı önceden çıkartıyoruz, ayarları yapıyoruz. Ondan sonra başlattığımız zaman drone kendisi buluyor zaten. Kendisi atıp tekrar geri dönüyor başladığı yere.
tarla sahibine düşüncelerinizi alabilir miyiz? Yani bu tavsiye siz ettiniz mi? Siz mi tavsiye ettiniz ya da Ferdi Bey?
Arkadaşım da zaten kendileri arkadaşım olduğu için telefon ederek kendilerinden bilgi aldım. Kendisi de onun söylediği doğrultuda ilerledik.
Bu ne be, drone drone.